Yepyeni bir Build A Boat for Treasure videosuna hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, ben Yunus. Arkadaşlar, bugün Build A Boat for Treasure'da T H I C görevi nasıl yapılır bunu göstereceğim. Arkadaşlar, görevi göstermeden önce kanalıma abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Atmanızı bekliyorum hadi. Hadi hala bekliyorum. Tamam, hadi geçelim. Evet arkadaşlar, görevimiz bize tam olarak bin altın ve yüz tane buz bloğu verecek. Tabii ben yaptığım için tamamen böyle şey yapmayayım, havalara girmeyeyim arkadaşlar. Bu görevi yapması aslında aşırı basit. Ya tabii bir giderseler. Şunu bir şey yapayım da gitsinler. Arkadaşlar, bunu yapmak için çok kolay bir şey. Şimdi buraya hangi bloktan koyarsanız koyun bu buz oluyor. Ama gene de bu, bu blok çalışıyor arkadaşlar. Şimdi bizim yapmamız gereken, tabi yapma imkanı olanlar yapsın arkadaşlar. Yapmamız gereken şey bu, bak hemen buz oldu. Bunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Önceki videomun e, falan bakın. Ben bunun nasıl yapıldığını göstermiştim bir tane videomda. Zaten şimdi de bakıp yapabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, şimdi e, glue'umuzu bulalım. Glue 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 glue. Tabii geçtik. Ee, bulabilir miyiz seni artık? Rica etsem videodayız, tamamdır. Şimdi bunu koyuyoruz arkadaşlar. Ve tabii hemen bildiğiniz gibi buz oluyor. Bunu umursamayın arkadaşlar. Siz bu görevi yapmak için sadece sona gitmeniz gerekiyor. Bunu yapması zaten çok basit. Bu bug'ı yaptıktan sonra gitmeniz gayet kolaylaşıyor. Fakat arkadaşlar bu buz bloğu biraz hafifletiyor yani bu buz olayı. Bu yüzden böyle şeyler oluyor arkadaşlar, uçuyor. Ve tabii böyle aksaklıklar olabiliyor tabii. Arkadaşlar siz olayı anladınız zaten. Bu bug'ı yaptıktan sonra sona gideceksiniz. Çok basit bir şey. Fakat ben şu an oyun aşırı bug'a girdi. Mesela bu sıralar bu bug'ı hiç yapamıyorum. Şimdi sona nasıl gidebiliriz? Hmm. Sana nasıl gidebiliriz arkadaşlar? Başka slotlarımız da var. Bunları gösterecek vaktimiz yok arkadaşlar. Sona başka türlü gidebiliriz fakat uzun sürebilir. Ama siz şimdi olayı anladınız. Sona gidebilirsiniz. Bir kez daha deneyelim. Belki işimize yarar. Arkadaşlar ben böyle birazcık daha kasındıktan sonra, aşırı bayağı böyle falan filan kasındıktan sonra e, size A F K farmı nasıl yapıldığını da göstereceğim. Şimdi hemen koyalım.
Pekala başlatalım. Ve gidelim. Dikkatli gidelim bu sefer. Belki işimize yarar. <clears throat> Dikkatli ve yavaş. Arkadaşlar dışarıdan gelen sesler için üzgünüm. İyi pekala. Siz böyle sona kadar gidin. Şimdi dikkatli olalım buralarda. Buralar tehlikeli alan. Pekala dikkatlice gidelim. Gittik sayılır. Azıcık bir şey kaldı. Ve evet arkadaşlar şu anda sondayız. Şimdi siz bunun kumuna bastığınız zaman bu bin altınızı falan alacaksınız. Dönmeze dursun, ben bundan korkuyorum. Arkadaşlar hemen yapıştırıcıları yok edin. Ve işte görevimiz bitti. Ama arkadaşlar ben görevi önceden aldığım için şu anda bende gözükmüyor. Ben bu görevi yaptım. Bu yüzden gösteremiyorum. Arkadaşlar bu videoya güzel bir like patlaması bekliyorum sizden. Zaten videolara fazla like gelmiyor. Arkadaşlar ee, şey dört gün boyunca video atmadığım için de çok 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 üzgünüm. Arkadaşlar şimdi niye o kadar gün video atmadığımı söyleyeyim arkadaşlar. Okul falan filan dedik ki böyle. Amcamlara gittim arkadaşlar. Orada şimdi video çekemeyeceğim. Ee, belki çekerim bir ara da şu an çekemem. Arkadaşlar çekebildiğim zaman size haberdar edeceğim yani. Böyle şöyle söyleyeyim ben size. Ya cuma hafta sonları video gelemeyebilir ve de pazar, salı, çarşamba günleri. Atabildiğim kadar arkadaşlar video atmaya çalışacağım. Neyse arkadaşlar videomuzdan bu kadar. Kanalımıza abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Hepinize bay bay.